Öldüm ben. Kanka bu hızlı şey gerçekten hızlı koşuyor mu?
Yani.
Ya yok kostüm.
Aynen kanka. Ama hızlı yavaş.
Aldım çünkü de boşu boşuna aldıysam var ya.
Kanka onun adı hızlı yavaş, tamam mı? Sen gerçeği o. Hızlı yavaş onun adı.
Hızlı yavaş.
Yani sana yavaş bize hızlı.
Aynen aynen.
Abi gir, ben oynayamıyorum girdiğim zamanla.
Kanka ben şimdi gel Can ben şimdi bakacağım. Merak etme. Gel oğlum. Can gel. Hadi yarış. Gel yanıma gel yanıma. La yanıma gel.
Ya oğlum bekle.
Bu ne lan?
Bekle.
Adamlar bastı beni.
3, 2,
Beni de bastı.
Koş koş Memo'ya koş, Memo'ya koş.
1. Aç aç.
Beni adamlar bastı.
Memo'ya koş.
Şimdi açtım ben koşuyorum.
Ben Mehmet'e sen şeye Ahmet'e.
Marked a location.
Bak istediğim seti almış.
Bana gelin.
Geliyorum Ahmet.
Bu benim istediğim setti.
Ahmet hızlı koşmaya açtım yardırıyorum yanına.
Okey.
Dırdın dırdın dırdın.
Ben de açtım hızlı koşmayı. Hızlı koşma açınca bir şey değişmiyor ya.
Hızlı koş.
Kanka aynen ya, o kadar
Hayır oğlum hızlı değişiyor.
Aa bu hassasiyet ne?
hızlı açma. Bak.
Hayır oğlum yok.
Aa adam geldi abi, beni yumrukladı.
He?
Hayır kanka test edebiliriz. Hayatta ben hızlı koşayım, siz hızlı koşun.
Can balı kaymış hasar.
Önden basayım yine geçiyorsunuz kanka.
Abi çık.
Gel bak göstereceğim gel. Göstereceğim gel gel.
Loot yapacağım. Oh loot. Ben kanka bana loot'tan başka bir şey.
Buralarda adamın olmadığına emin miyiz hocam?
He?
Adamın olmadığına emin miyiz?
Takım. Ha ben çıkıp Valorant gireceğim şimdi, sıkıldım ha.
Evet.
Memo! Kanka sana tek ipucu vereyim mi Kaden hakkında?
Ne?
Memo! Bir tane ipucu vereyim mi kanka Kaden hakkında?
Ya.
Ne yapacağım abi?
Kader hakkında ipucu kanka, Kader ölü ölü. Mezar gömdük onu, biz gömdük.
I need a grip.
Hayır oğlum 350 falan KD lan.
O KD 3'ün altındaysa sizi dövdüm bu arada.
<laughs> Kanka geçen hafta biz gömdük onu.
Size söyleyeyim mi? Umarım 3'ün altıdır da güleriz iyice.
Can buraya gel, buraya gel, Can buraya gel.
Geliyorum dur dur geliyorum dur.
Kanka bana şey göndersenize hiç.
At bana 5 ile 6 döverim.
Lan <laughs> gel M4 atayım sana gel gel M4 atayım. Gel.
Hadi hadi gel buraya.
Ayağına döküyorum.
Oo Ahmet bot sever.
Arif'sin 6x ara bottan.
556.
Biri ateş ediyor. Nereden ateş ediyor?
Adam
3.23 mü? En azından götten kurtardık.
Oy Memo'nun KD'yi düşmüş ha.
Ha ne oldu?
arkada araba var. Arkada araba var.
Ama arkada body vardı.
Kanka Memo'nun KD'yi düşmüş ha.
Mehmet'in KD.
Kanka buggy geliyor. Buggy. Buggy.
Ne oluyor lan?
Benim ping var, benim ping var.
Adam var bak bak buggy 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 geliyor.
Bagi bagi bagi.
Okey gelecek zaten, ateş etmeseydiniz keşke.
Gel gel buggy gel.
Gel.
Gel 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 gel. Hemen hemen.
What the fuck, bu hassasiyet ne amık?
Kanka gel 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 gel. Kanka gel. Lan bana mı?
Savaşçı şurada dur, şurada dur, savaşçı dur. Savaşçı dur.
Mermim yok mermim.
Kanka bombalıyorum ilerimizi. Kanka kalkan açayım mı? Ne yapayım? Ya da bunu. M2 var bu arada.
Ahmet alayım ki.
Aldım.
Hep hızlı.
Ana ana Allah Allah. Arkada ya, arkalıyor. Gelin lan buraya.
Açtım ben. Tut tut. Ya bak. Bota Lan bota düştü.
Ahmet kalk, Ahmet kalk, vuracaklar.
Bota bota.
Dur kanka.
Bot kanka bitti bitti bot. Bot bot gel gel. Kanka bot o kanka bot.
M2 nerede? M2 nerede? Benim savaşçı düşürme, M2 alayım.
Vurdum ben.
Lutta lutta.
Kanka.
Alırım ben onu.
Bir dakika.
Ya abi çok kötü. Hassasiyet. Mermi lazım bana.
Bende 35 tane var. Gel gel şuradaki adamların lootuna bakalım.
Necan nerede? Bak adamın lootunu alma, bana ver.
Acil 556 beyler, çok acil, aşırı.
35 tane var, 35.
Bana zaten çok acil lan.
Kanka bende 416.
Alamadım.
Can senin ağzını
<laughs>
Marked a location.
çaldı.
556 isten ilk yanıma gelen olur.
Ben.
İlk yanına gelen değil bana at onu. Benim canım çok, benim canım ne alakalı lan, bekle.
Al oradakileri.
Çok az abi, bende çok az.
Biraz da ben al.
Çocuk hassasiyetlerini bozarken bile <laughs> ben bozuyorum.
Tamam kanka.
Oğlum bu çocuk benden.
Kanka bana 556 at bak. 30 da 30 tane var. Can bana 556 at.
O savaşçı güzel taktik ama.
Al al. Oğlum 29 tane var. 29'unu dağıtayım mı? Al.
At.
Beyler 40 mermi var bu çocukta.
Kanka şeyim. Kanka şu yeni, kanka şu şey var ya, şeye benzemedi mi bu Valorant'a?
Lan.
Kanka Valorant'a benzemedi mi? Bir şey var ya Valorant'ta, ona benzedi.
Harbiden ha. Mehmet Valorant nasıl gerekir?
Ney lan ney? Neye benzedi ney o?
Valorant'taki bir şey.
Şu mu? Ha, Smoke Omen'le birim sonu.
Can ben sana bir şey gönder diyor 20 tane.
Ha.
Kime göndereyim? Can'a gönderdim.
Ne?
20 tane gönderdim sana.
Hep, kanka bende var 530 tane. Kime gönderiyor?
O at bana, at bana, at
E benim
Can,
bana.
var lan hepimize.
Savaşçı.
Can sana
Bende 70 tane var.
Savaşçı.
70.
Savaş. Savaşçı.
gönderdim ben.
Kime gönderdim? Bana da gönder.
He. Al hepsi herkese gönder.
Araba?
Bir araba.
Ha?
Mı lan? Mükemmel sprey.
Ana. Arkadan. Helal olsun. Tut tut tut. Mehmet. Mehmet.
Şu.
Mehmet.
Lootu tamam mı?
Lutu.
Ağla lan.
<laughs> Oğlum loot kalmamış.
Oğlum şuraya. Kalkan basın kalkan.
Loot nerede?
Ağlıyor musun? Ağlıyor musun?
Memo loot nerede?
Kanka Groza.
Memo loot'u ne yaptın?
Mehmet üstünden geçti.
Alırım alırım onu alırım.
Birini alalım.
Vermeyen, vermeyen toptur.
3 3 x 3 burada kanka.
Abi verin Groza nerede?
Bulursan.
Ya beni sevmiyorlar.
Midem acıyor.
Oğlum ne kadar boş yaptık ya.
Uzunla beni, uzunlayın beni beyler, uzunlayın beni.
Helal Mehmet'in boynunu uzaltıp Mehmet lobide Carlo giy boyunu uzaltırsın belki.
Hep can var. O ne kanka?
Beni uzunla Savaş, beni uzunla, uzunla.
Yok kanka yok.
Kanka nerede?
Bende
Kanka.
Hayır hayır var biliyorum.
al,
Can o şey ne? Boynu uzatısı şey.
al ya al.
Uzunla beni Savaş.
Bana o onu ver. Tamam.
Al sana da bu.
Can desene.
Hı hı.
O şeyin boyun uzatısı şey ne?
Kanka
Ne o mu? Mehmet hani uzattın beni diyor ya. Uzatılmış şarjör istiyor kanka.
uzatılmış verin.
Ben de Mehmet'in boynu
Ha.
Ondan öyle diyor.
uzattım.
Araba mı?
Nerede oğlum araba?
Araba Groza var burada. Groza var burada. Drop'ta alayım mı?
Nerede araba?
Burada biri sıkıyor
İnayım alın.
Sesi aldı değil mi?
ha.
A, V,
Bilmiyorum.
Kanka başka ne var?
S, S.
Oha. Çocuk öldü.
AVM varsa alırım.
Can nerede?
Gördüm bu arada galiba. Açtım kalkanı, safe değil.
Kanka neredeler?
Oğlum safe vardı ya.
Adam mı var?
Kanka. Nerede olduğunu bilmiyorum. Nerede lan?
Bir ayağa kalksa.
Kalın safe'li. Oğlum bu Valorant'taki smoke'a benzemiş.
Aynen ha.
Aynen aynen ya. Cihat Omen birim sonusu mu?
<laughs> Ha gördün?
Düşman görüldü.
Şurada bak. Bak koşuyor bu. Yok koş.
Bekle bekle bekle.
İndi. Nasıl indi? Sıktım ben.
Ya Ahmet ben ona 3 tane...
Düştü mü?
Enemy araba var.
Araba dedi, araba yok ama.
Cana bak. Buggy'ler açtı.
Bugün de canlarım için yapıyoruz.
Can öldü.
Ha gördün mü? İşaret aptal herif. İşaret neredeler oğlum bunlar?
Öldü.
Kim girdi lan?
Koşu açtım.
Biri manyak girdi. Boşaldı yani resmen.
Ne oldu lan?
Can girdi kanka.
Lan.
Hayır oğlum, ben ne geri?
Can beni şurada.
Oğlum Can'ın mikrofonuna bakın.
Yeah.
Maşallah.
<laughs>
Ya
Nazarlardan korusun. Ya abi nereye gidiyorsunuz? Hadi bizi de alın. MK almalı dedi.
Evi boyuyordu ya sen.
Bak. Bak kar vuruşu. Herkesin.
Aa, adamı gördüm lan.
Ya adam görünce info atmıyor.
Kanka koşuyor.
Kanka kör oldum. 4'te kullanıyormuşum. Ha bak adamı bak şurada.
Yedi benden bu arada.
Ya body vurmuştum.
Oğlum ne güzel kill çalıyor lan.
Aga be çocuk fena leş oldu.
Oğlum lazer hassasiyeti güzel.
Kanka
Abi bak çok
Aga çocuk
Can nasıl çaldım ama kili?
sıkıcı cidden.
fena leş oldu.
Adamlar falan geliyor.
Ha?
Harbiden ha.
Nasıl çaldım kili?
Gel gel.
Fena çaldı.
Ben dümdüz gidiyorduk, bir baktım Ahmet adam yazmış. Ben de bir anlamadım ki kanka.
Fena o, gel gel.
Oh! Oh!
Gel araba var.
Ne? Boş ver.
Ay ya.
O bunlar nerede ya? Bunun arabalarını bir spreyleyeceğim.
Valorant giresim geldi.
Gitmem. Can sal aracı. Sal. Kanka
Nerede araba Savaş?
Kanka şey bizimkilerin arabası. Gel gel şey bu. Kanka gitme.
Gel. Gel kuş kuçu.
Ya bulutta bir ömür varmış anasını satayım.
Gel kuçu. Kuçu.
Gel küçük küçük mu? E kanka niye gidiyorsun o zaman gel.
Hey.
Yine lan soktu lan.
Dino dino gel gel gel.
Dino Dino gel. Gel Dino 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 gel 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 Dino gel Dino.
Gideceğim yani.
Kendi kendine eğiten savaşçı.
<laughs> Drop'a gidelim hadi.
Oğlum bir adam yok mu?
This is Sparta!
Dinocuyum. Dinocuyum.
Buradan DC Spartak'ın bütün şarjörü boşaltıp Ahmet'le bir çıkıyor.
Ben de This is Sparta yapacağım şimdi. This is Sparta. Drop çıkmıyor bana.
Ve
Hani uçmak ya.
Çok bir şey vardı.
Uçtuk.
Ondan da güzeldi.
beyler motorla gelin de adam arayalım. Adamları arayalım.
Beni götürdü daha doğrusu. Yok onu pek yapmıyorlar ki.
Arayalım.
Ay ne diyorsun? Ay anam. Ne çıktı? Ay.
Var.
Ahmet'in en sevdiği oto silah gel lan.
MK.
Oo, onu bana verin abi hemen.
Ha, onu şey için ben şey
Ben bilmiyorum.
Ahmet'in en sevdiği otosilahı mı kidir beyler yani?
yapmıyorlar pek.
MK
Nerede yapıyor oluyor yani.
<laughs> Aynen ne çıktı?
Benim en sevdiğim otosilah bilmeyenleri artık kafasını sokmak lazım.
Ha,
AVM.
Otosilah da evet kanka. Evet evet. Abi aynen öyle.
<laughs> Lan pardon kanka otosilah. <laughs>
onu soruyorum. Normalde
Can biliyor herhalde değil mi?
Otosilah
Can.
söyleyenleri yapmıyorlar.
AVM kanka aynen aynen.
Evet.
Ne Can?
Mesela,
Can ne benim şeyim silah oto silah.
yani mesela
Kanka MK14.
benimkini değil Yıldız'ı ben hani bir daha
Her gün üstüne
Ahmet sen
Can uçmadık mı
yaptırabilir miyim diye
tamam.
suya? Can uçmadık mı?
sordum da ondan sonra
M4 M4.
M4 lan.
cevabı söyledi. Sizin orada mesela
M4 zaten.
Evet.
yapmıyorlarmış.
Can M7'yi seviyor piç.
Ben bir aralar Scar seviyordum. Can da bir aralar Scar seviyordu.
Kendi M7 vs gelene modda.
Konuş bakayım. Senin kafası öyle güzel. Ben var DP'yi sen Ahmet.
Can evin içine girdi.
Daha
<laughs>
başka bir yerde 90 TL'ye bir yer varmış. Orada
Oğlum biz buradan evin içine girdik.
Arabayla geliyor beyler 4 kişi.
Nerede?
ondan sonra
4 kişi dedim. Var. Abi ipat, pica aca ipat.
Nerede lan?
yani onu soruyordu.
Beyler size şöyle güzel bir bomba gider ne dersiniz?
Parası da ne yapılır mı diye ben sordum. O da Kastamonu'da da yaptırırım.
Kanka ben atıyorum bu arada git.
Orada sormuyorlarmış çok fazla yani.
Can.
Biraz daha
İzliyorsunuz. Ya artık neredesiniz piçler?
yok be. Biz Arnavutköy'e gittik. Beni orada yaptılar da benimki orada polis. Ha, ben çocuklara Yıldız'da da geçmez. O da oldu ya. Ha,
Bak nasıl koşuyor.
yok. Artık bir şey olmuyor. Onlar çok yani.
Bağışıklık kazandılar herhalde. Onlara hiçbir şey olmuyor.
Bak. Bak. Dışarıdan bak şimdi.
Lan!
Adamların önünde bunu da dans edebiliyorsun değil mi böyle adamlar size bak.
Lan!
İşte zaten baktı kötüyüm. Ya ben de biliyorum kendi kendimin hasta olduğumu zaten de yani.
2 saattir şunu açıyor.
Ne olduğumu bilmiyorum yani, anladın mı? Ben görünmüyorum öyle.
Ben gidiyorum ya. Ne haliniz varsa.
Şey, Nurten, benim normalde cuma, yani cumartesi
Geberin.
Oğlum bunlar nerede?
gelemem ben de pazartesi falan aklıma
Oha, boost için bir de üstüne flash gücü basıp fena hızlı koşuyorsunuz bu arada.
Marked a location.
Kanka hayvan gibi hızlı koşuyorsun çünkü.
Aha. Aha.
Nerede?
Şurada.
İşte ona göre de şey.
Watch out!
Yemin et. Yemin et.
Lan.
Ya yanlış info veriyormuş ya.
Ne yaptı? Çıktı mı şey? Şey Hasan ne yaptı?
Savaşçı dur. Raşlama raşlama kanka raşlama.
Ha,
Ahmet artık bize yanlış info verme.
ha.
Adamda ateşli mermi var. İki kişi. Hep ikisi de burada.
Aa, adam ortada gitti.
Ya abi Ahmet'i kaldırmayaydınız.
Ne yapıyorsun lan?
Sende bir şey mi?
Hadi yürü.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Sende vardır ama.
Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.